Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Daha önce daha önce eski bir betonda bulduğum taşları gösteriyorum size. Doğal çakıldan yapılmış bir betondan çıkardığım taşlar bunlar. Bunların çoğu akik arkadaşlar. Üstünde beton kalıntılar olduğu için tam belli olmuyor. Tam temizlenip yıkandığında ortaya çıkıyorlar. Ben canlı gözle daha iyi görebiliyorum. Burada iki tanesi çok daha kıymetli benim için. Şu taş arkadaşlar. Şunun bir topaz olabileceğini düşünüyorum. Ben bunu daha önce ilk bulduğumda e, kristal kuvars zannetmiştim ama yani tamburlanmış kuvars. Çünkü çakıl taşı olduğu için normal yani tamburlanmış olması. Bunun bir topaz olabileceğini düşünüyorum. İçinde ışıltılı bir hali var. Çok güzel bir taş. Şöyle ışığa doğru çıkardığımızda daha iyi belli olur sanırım. Şöyle güzel bir hali var. Bir tanesi de zümrüt olabileceğini tahmin ettiğim bir taş daha. Çok güzel bir yeşilliği var, şeffaflığı var. Yani elle tutulunca, gözle bakınca, canlı gözle daha iyi belli oluyor. Tam ölçüm yapılınca belli olur tabii ki. Ama büyük olasılıkla zümrüt diye düşünüyorum. Çok güzel bir taş. Bunları beton içinden çıkardım arkadaşlar. Şimdi o bet beton içinde çıkardığım yerde başka bir taş daha var. Onu çıkarmadım sizin için. Onu çıkarırken göstereceğim size. O taş çok daha güzel bir taştı. Çok daha etkileyici bir taştı. Şimdi oraya gideceğim. Birazdan onu göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Size o taşları bulduğum betonu gösteriyorum. Bu beton işte eski bir beton. Doğal çakıldan yapılmış. Önceden betonlar doğal çakıldan yapıldığı için ırmaklardan gelen bu çakıllarda rengarenk her çeşit taş bulunabiliyor. O yüzden yani dikkatimizi çektiği için baktık ve gerçekten de boş değil yani. Akik çok çıkıyor. Kalsedon, akik, kristal kuvars da arada çıkıyor. Çoğunlukla tabii kuvars ve jasper taşlarından oluşan çakılda yani arada böyle daha değerli taşlar olabiliyor arkadaşlar. Yani gerçekten dikkati çeken bir durum yani. Burada e, size çok ilginç bir taş daha göstereceğim. Şu taş arkadaşlar. Bunu ben şimdi çıkaracağım.
O zümrüt diye düşündüğüm taşı da burada buldum. O kristal kuvars zannettiğim, topaza benzettiğim o taşı da burada buldum. O zümrütün rengi de çok güzel, yeşil ama tabi her yeşil taş zümrüt değildir. Her zümrüt de yeşil değildir arkadaşlar. Bunu da bilmek lazım. Öğrendiğim, edindiğim bilgilere göre kırmızı zümrüt de varmış, daha değerli, kıymetlisi. Yani olabilir, çıkabilir yani arkadaşlar. Bu sonuçta doğadan, kayaların arasından e, parçalanmadan önce konglomera yapıdan dağılan çak çakıl taneleri bunlar. Yani dikkati çeken şeyler yani arkadaşlar. Şimdi bunu çıkartalım. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Zedelemeden, zarar vermeden güzelce çıkarmaya çalışalım. Şöyle dönelim. Az biraz su dökelim ona da. Taşın üst kısmında kristal kırmızılık var. O yüzden çok dikkatimi çekti. Bunu da buradan çıkartmak istiyorum. Bakalım nasıl bir taşmış. Göreceğiz hep birlikte. Evet. Taşımızı çıkardık. Evet. Kırmızılık oldukça dikkat çekici ama bunu temizlememiz lazım.
Şu kırmızı kısım çok dikkat çekici arkadaşlar. Yani kaliteli bir akik de olabilir. Tam temizlenip işlenince ne olduğu net olarak ortaya çıkacak. Benim ilk gördüğüm şu üst kısmı şurasıydı. Şu kısmıydı. Burası oldukça kristal kırmızılıkta. Yani bu artık araştırmak lazım. Tam çözemedim ne olduğunu. Acaba yakut bu şekilde konglomera yapılı bir taş içinde bulunabilir mi? Araştırmak lazım. Bu taşın görüntüsü konglomera e, kaya yapısına benziyor. Yani renkli biraz. Ama şu kırmızılık çok dikkat çekici. İlginç arkadaşlar. Böyle arkadaşlar sizlerle işte böyle e, mümkün mertebe videolar paylaşmaya devam edeceğim. Sizden de isteğim videomu beğenmen, beğendiyseniz beğenmeyi ihmal etmemeniz ve kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Abone sayısı ne kadar artarsa bizim e, şevkimiz, iştahımız bu işle ilgili daha da artacaktır. Ben bu işi çocuk çocukluk yıllarından itibaren bu taş merakım vardı. Artık bu bayağı bir iş olunmaya başladı gibi geliyor bana. Çok ilgilenmeye başladım. Tabii e, bu taştaki meramın artmasına vesile olan gerçek taşçı arkadaşlar var. Onlardan da çok bilgi öğrendim. Bunların ismini vereceğim ben sizlere. Koca Gülle kardeşler çok e, çaba gösteriyorlar bu konuda. Onlara çok teşekkür ederiz. Onun gibi diğer e, arkadaşlar da var. Takip ettiğim arkadaşlardan hepsinden Allah razı olsun. Onlardan iyi bilgiler edindim. Ben de araştırıyorum elimden geldikçe hariçten. Yani dayanışma işte olması lazım. Kimse birbirini e, kıskanmadan, çekememezlik olmadan herkes kendince bir şeyler yapması iyi olur. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.